Kadar enfes harika maçlar oynandı. Fenerbahçe ve Galatasaray kazandı. Sırada ise Trabzon ve Beşiktaş maçı var biliyorsunuz. Yani bana genel olarak sormak istediğiniz sorular varsa dinlemeye hazırım. Ya hocam maçı kazanmışım. Karagümrük'ün içinden geçmişim. Ben sana ne soru sorayım ya? Keyfim çok yerinde. Yani ben baktım da hedef 1 milyon penaltı herhalde. Yani maç başlamadan penaltı verecek hakem. Ya çok boş yapıyorsun ya. Karagümrük'e de penaltı verdi. Muslera çıkardı. Ya hocam benim merak ettiğim sorularım vardı. Ramazan ayındayız ya hani sakız çiğnemek orucu bozar mı? E yani bozar tabi, sonuçta çiğniyoruz. Yediğimiz bir şey olmasa da biliyorsunuz zaten yediğimiz şeyler direkt orucu bozar. Peki hocam benim bir sualim daha olacaktı. Bizim Trabzonspor'la olan derbi maçımız iftardan önce olsaydı ve Trabzonspor maçta benden 3 gol yeseydi Trabzon'un orucu bozulur muydu? Bu nasıl soru lan? Oğlum odada tiner falan da kokmuyor. Bu ne iştir Ramazan Ramazan? Ne bir şey içmiş salak mıyım ben ya? Bu arada sorum havada kaldı hocam. Sen onun hala sual olduğunu zannediyorsun değil mi? Ya oğlum gol yedim diye hiç oruç bozulur mu ya? Peki hocam ben bir soru sorayım sana. Şimdi Beşiktaş'ın dediği gibi bizim maç iftardan önce olsaydı ben bu Beşiktaş'ı çiğ çiğ yeseydim orucum bozulur muydu? Üf, yıldım ya. Bozulmaz canım benim, bozulmaz. Birbirinizi çiğ çiğ yiyin. Ne haliniz varsa da görün.